Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte meslek seçimlerini konuşacağız. Meslek seçimlerinde yapmamız gerekenleri, dikkat etmemiz gerekenleri konuşacağız. Mesleğimizi seçerken hangi özellikler, neler bizim için önemlidir bunları söyleyeceğiz. Dilerseniz şimdi birlikte konuya başlayalım. Bakalım meslek dediğimiz şeyin tanımıyla birlikte başlayabiliriz. Bir kişinin geçimini sağlamak amacıyla yapmış olduğu sürekli işe biz meslek diyoruz bildiğiniz üzere. Meslek seçimi bir insanın hayatındaki en önemli kararlardan birisidir. Meslek seçimi anlık bir karar değil, çocukluktan yetişkinliğe uzanan bir seçim süreci olarak karşımıza çıkar. Kişinin kendini belli alanlarda geliştirmesi meslek seçimini kolaylaştıracaktır. Örneğin çok iyi derecede bilgisayar kullanması, yabancı dil bilmesi, işe alınmada tercih nedeni olacaktır. Bu da bizim için çok çok önemlidir. Meslek seçiminde peki dikkat etmemiz gereken çok fazla kriter vardır. Bunlar neler? Genel olarak ilk başta ilk okuldan itibaren hangi mesleği olacaksın dendiğinde işte öğretmen, doktor, polis, asker gibi cevaplar çok sık bir şekilde verilir. Ve biz bu cevapları değiştirmeyi, olacağımız mesleklere karar vermeyi, çevreyi ve kendimizi tanıdıkça daha da net bir şekilde oluşturabiliriz. Çünkü hayatımızın çok büyük bir bölümünü mesleğimiz sağlayacak. Seçtiğimiz meslekle birlikte götüreceğiz. O yüzden seçeceğimiz meslek bu konuda bizim için çok çok önemlidir. Peki bakalım meslek seçerken dikkat etmemiz gereken şeyler nelermiş? İlk başta dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi kendimizi çok çok iyi tanımak olacak. Yeteneklerimizi, özelliklerimizi, ilgi alanlarımızı bilmek doğru bir meslek seçmemizi kolaylaştıracaktır. Örneğin kan görmeye dayanamayan birinin, el becerileri iyi olmayan birinin, doktorluğu, işte insanlarla iyi ilişkileri olmayan birinin halkla ilişkiler bölümünü seçmesinin çok çok uygun olabileceğini söyleyemeyiz. Başka hangi özelliğimizi, kişilik özelliklerimizden hangilerini bilmemiz gerekir? Yeteneklerimiz, ilgi ve isteklerimiz. Bunlar kendimizi tanıma konusunda çok çok önemlidir. Kendimiz seçmeliyiz mesleğimizi. Ancak seçerken de ilgi ve yeteneklerimize dikkat etmeliyiz. Bir diğeri de mesleği tanımak olacak. Tabii ki meslekte baktığımız zaman birçok özelliğe sahip şeyler çıkacaktır. Mesleğin özelliklerini bilmeliyiz ve birçok açıdan mesleği değerlendirmeliyiz aslında. Örneğin mesleğin nasıl bir eğitim gerektirdiğinden, kazancına, çalışma koşullarına, çalışma ortamına, gelecekteki konumuna kadar her şeyini bilmeliyiz meslek seçerken. En çok mesleğin faaliyet alanı neler? Mesleğin iyi ve kötü yanları neler? Hangi ortamda çalışacağım bu mesleği seçersem? Çalışma saat aralıkları nasıl, uygun mu? Özel bir yetenek istiyor mu? Veya gelecekte iş imkanı olacak bir meslek mi yoksa kaybolacak bir meslek mi? İşte bütün bunlara mutlaka dikkat etmeliyiz. Bu soruları sormalıyız. Bir başkası mesleki eğitim hakkında bilgilendirme. Yani ben bu mesleği seçeceğim ama bu mesleğin eğitim alanı nasıl?
Örneğin doktor olmak isteyen birisi ortaokuldan sonra hangi okula gitmeli gibi, hangi alanda eğitim almalı gibi mesleğin okuluyla ilgili bilgileri de öğrenmeliyiz. Eğitimin tabii ki en önemli hedeflerinden birisi de kişilere meslek edindirmek olarak geçiyor karşımıza. Ortaokuldan sonra ilgi ve yeteneklerine göre öğrenci bir tercih yapıyor. Bunun için de farklı tabii ki öğretim kurumları oluşturulmuştur. Ve biz meslek tercihimize göre de tercih ettiğimiz orta öğretim kurumlarından birini seçiyoruz. Ona bağlı olarak da bir üniversitede, yani bir yüksek öğretim kurumunda eğitimimize devam ediyoruz. Peki o zaman genel olarak bizim ülkemizde eğitim kurumları ve eğitim düzeylerini söyleyecek olursak ilkokulla başlıyoruz. Ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans ve gerekirse doktoraya kadar uzanan bir serüven olarak görebiliyoruz. Peki bu süreçte meslek seçerken başka neye dikkat edeceğiz? Edindiğimiz bilgileri değerlendirme kısmına. Yani topladığımız bilgiler ekseninde kendimize uygun bir meslek olmadığına karar vereceğiz. Sizler de hangi mesleği seçmek istediğinizi işte bütün bu özelliklere dikkat ederek lütfen karar verin ve bir düşünün. Peki şimdi birkaç tane meslek grubundan bahsedelim. Klasik meslekler dediğimiz, güncel meslekler dediğimiz ve bir de geleceğin meslekleri dediğimiz sınıflara ayırabiliriz biz meslek seçimini. Klasik meslekler deyince hemen bugün bildiğimiz işte öğretmen, asker, hakim, savcı, doktor, polis, hemşire, oyuncu, avukat, çiftçi, mühendis gibi meslekler aslında aklımıza gelebilir. Güncel mesleklerin içerisinde de daha çok makine mühendisi, yani mühendisliği alanına ayırabiliriz. Makine mühendisi, gıda mühendisi, bilgisayar mühendisi, diyetisyen, işte fizyoterapist veya kondisyoner olarak görebiliyoruz bugün günümüzün içerisinde karşımıza çıkan mesleklerden biri. Geleceğin mesleği dediğimiz aslında teknolojinin de gelişmesiyle birlikte ortaya çıkan çok farklı meslekler var. Sosyal medya uzmanlığı, yazılım mühendisi, yapay zeka uzmanı, veri güvenliği, robot mühendisliği ve yine giyilebilir teknolojiyle uğraşanlar, beslenme uzmanları, havacılık ve uzay mühendisliği, bulut hesaplama uzmanlığı, işte şebeke geliştirme mühendisliği, onun dışında robot koordinatörlüğü, endüstriyel veri bilimciliği gibi çok çok farklı meslek dalları karşımıza çıkabiliyor. Bunlardan birkaç tanesini örneklerle inceleyelim. Mesela sosyal medya uzmanlığını. Sosyal medya uzmanlığı deyince aklımıza gelecek olan tabii ki reklam ve pazarlamanın en kolay yolu olan sosyal medyayı iyi kullanan insanlar. Yani biz sosyal medya uzmanı olmak istiyorsak hangi özelliklere sahip olmalıyız? Sosyal, iletişime açık, yenilikleri takip eden, internet teknolojilerini kullanan, pazarlama ve halkla ilişkiler konuları hakkında fikir sahibi olma yolunda ilerlemiş kişiler olacağız. Bu özellikleri kendimizde görebiliyorsak aslında sosyal medya uzmanlığını tercih edebilir, yapabiliriz. Çok da başarılı olabiliriz diyebiliyoruz çocuklar.
Bunun haricinde bir başkasını örneklendirecek olursak mobil uygulama geliştiriciliği. Nedir bu? Bugün telefonlarımızla birlikte, yani akıllı telefonlar aslında kullandığımız ve yine tabii ki teknolojiyle birlikte karşımıza çok çıkan çalışmalardan bir tanesi akıllı telefon ve akıllı telefonun içerisinde kullandığımız bazı uygulamalar var biliyorsunuz ki işte bu uygulamaları oluşturan kişiler mobil uygulama geliştiricisi olanlar. Peki biz bu mesleği yapmak istersek hangi tip özelliklere sahip olmalıyız? Yine bilgisayardan ve kodlamadan iyi anlamalıyız. Matematiksel, yaratıcı ve analitik düşünme gibi özellikleri iyi bir şekilde saptamalıyız, hesaplamalıyız. Ve işte bu özellikler bizde varsa bu meslek bize göre diyebiliriz. Robot koordinatörlüğü. Bakalım robot koordinatörlüğü nedir, ne iş yapar? Çocuklar gelecekte özellikle hayatımızın çok çok içinde olması düşünülen robotlarla uğraşır ve tabii ki onların tamirini yapar, bakımını yapar, yeni bir robotun ihtiyaçlarını belirler. İşte biz bu insanlara veya ona yeni yetenekler kazandıran insanlara robot koordinatörleri diyebiliyoruz. Peki biz robot koordinatörü olmak istersek nasıl özelliklere sahip olmalıyız? Şöyle bir onu söyleyecek olursak, bilgisayar ve kodlama becerimizin yüksek, sayısal zekamızın yüksek olması, güçlü olması gerektiğini unutmamalıyız çocuklar. O zaman şöyle genel olarak düşünecek olursak, bizim farklı farklı yapabileceğimiz birçok meslek var ve bu meslekleri tercih etmek yine bizim kendi içimizde biten şeylerden bir tanesi. Meslek tercihi yaparken bizim kendi ihtiyaçlarımızı, kendimizi ve kendi istediklerimizi sorgulamamız gerektiğini aklınızdan çıkarmayın çocuklar. Bir meslek seçimi yaparken başka bir yerden etkilenmek olabilir belki ama başkalarının istediği meslekleri tercih etmek olmaması gereken bir durumdur. Çünkü bütün hayatınız boyunca yapacağınız mesleği siz yapacaksınız. Bu yüzden meslek seçerken yapıp yapamayacağınızı, başa çıkabileceğinizi, sevip sevmediğinizi, kendinize uygun olup olmadığını lütfen mutlaka ölçün, biçin, tartın ve buna bağlı olarak mesleklerinizi tercih edin çocuklar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Şimdi de bir başka konuya bakacağız birlikte. Şimdi birlikte bakacağımız konuysa dijital teknoloji ve ticaret konusu olacak. Bakalım gelişen teknolojiyle birlikte bu konuyla ilgili neler söyleyeceğiz? Kazanımımız dijital teknolojilerin üretim, dağıtım ve tüketim anda meydana getirdiği değişimleri analiz etmek olacak aslına bakarsanız. Şimdi önce tabii ki teknolojiyle birlikte başlayalım. Arkadaşlar, İnsanoğlunun ilk kez tarım faaliyetlerini başlatması, yani aslında tarım devrimi üretim, taşımacılık ve iletişim amacıyla hayvan emeğini insan emeğiyle birleştirdi biliyorsunuz ki. Ve tarım devriminin arkasından sanayi devrimi izledi. Bu süreç kas kuvvetinden mekanik kuvvete, mekanik kuvvet dediğimiz kuvvete geçişi getirdi.
Ve bunun devamında demir yollarının inşası ve buhar makinesinin de devreye girmesiyle sanayi devrimi mekanik üretime öncülük etmiş oldu. 19. yüzyılın sonlarıyla 20. yüzyılın başlarına geldiğimizde ise elektriğin de sağladığı destekle seri üretime geçtik ve artık 1960'larda bilgisayarın ve 1990'larda da genel ağın hayatımıza girmesiyle mekanik teknoloji bilgisayar ve yazılım teknolojisine de dönüşmeye başladı. Yani bu süreç aslında çok geçmişten günümüze doğru dağılan ve tabii ki teknolojinin gelişmesiyle birlikte sürekli kendisini yenileme isteyen bir süreç. Şimdi biz bu süreç içerisinde görebileceğimiz birkaç şeyden bahsedelim. Sanayi devrimi aslında dört aşamaya ayrılmış çocuklar. Birinci sanayi devrimi, ikinci sanayi devrimi, üçüncü sanayi devrimi ve dördüncü sanayi devrimi şeklinde. Birinci sanayi devrimi ile birlikte suyun gücünden faydalanan ilk mekanik tezgahlar icat edilmiş. Sonra buhar gücü gittikçe daha fazla kullanılmaya başlanmış ve makineler için çeşitli araçlar geliştirilmiş. Aslında bu süreci anlattım. Bu bir de. İki de elektrik enerjisiyle başlayan süreç olacak. Üçe geçtiğimizde artık elektronik ve bilgi teknolojileriyle otomasyon süreci bizim için başlayacak. İlk programlar, akıllı kontrol cihazları üçüncü sanayi devrimine giriyor. Ve son olarak da dördüncü sanayi devrimi bilişim teknolojisi ürünlerinin ve genel ağın üretim aşamalarına katılmasıyla birlikte başlıyor çocuklar. İşte bu süreç içerisinde tarımda verimi artırma aşamasını kullanmak için biz tabii ki neyden faydalanıyoruz? Eskiden geleneksel sulama yöntemlerinden faydalanırken günümüzde bu anlamda modern sulama teknikleri gelişmiştir. Bunun gelişimi de tabii ki teknolojinin gelişmiş olmasına bağlıdır. Artık şimdi bundan daha da kolay bir teknoloji var. Hayatımızın içerisinde akıllı sulama sistemi dediğimiz bir sistem var. Siz tarlaya bile asla gitmeden kurmuş olduğunuz sistemle birlikte bulunduğunuz yerden Wi-Fi dediğimiz sistemle bahçemizdeki sistemden gelen verilere göre istediğimiz yeri sulayabiliyoruz. Yani su ihtiyacını karşılamak için artık bir telefon kadar uzakta yapabiliyorsunuz işlerinizi. Tarlaya bile gitmeniz gerekmiyor. İşte bu tabii ki bizim baktığımızda teknolojinin üretimdeki değişim aşamasını gösteriyor bize. Bir de dağıtımda değişim aşaması var. Üretilen bir ürünün üreticiden tüketiciye ulaşma sürecini demiştik biz hatırlıyorsanız. İşte bu sürece birazcık bakacağız. Bu süreçte de bugün dijital teknoloji sayesinde sipariş verilen bir ürün adım adım izlenebilmekte ve nerede olduğu görülebilmektedir örnek verecek olursak. Ve başka bir örneği de yine şu şekilde verebiliriz. Satın almış olduğumuz ürünün üretici tarafından kargoya verilmesi ve bu ürünün kargo çalışanları tarafından evimize kadar taşıması süreci bunu sağlar. Ama bunun daha da ilerlemesi teknolojinin gelişmesiyle birlikte bugün günümüzde daha da kolay olması düşünülen drone kargo yöntemi de kullanılmaya başlanacak diyebiliriz arkadaşlar. Teknolojinin ve dijital teknolojinin daha da ilerlemesiyle birlikte artık yakın zamanda drone ile kargolar evimize kadar ulaştırılması bekleniyor diyebiliriz.
Tüketimde değişim aşamasını konuşacak olursak, dijital ortamı yaşadığımız dijital ürünlerin kullanıldığı bir alanda bilgisayar oyunları mesela tüketimde değişime basit örneklerden bir tanesi olabilir. Tüketim dediğimiz üretilen mal ve hizmetlerin gereksinimli isteklerini karşılamaları amacıyla insanlar tarafından kullanılması biliyorsunuz ki. Ve teknolojinin gelişmesi bunun da gelişmesini artırdı. Bu telefonları eskiden tuşlu kullanıyorduysak, ekranda sadece bir gösterge görevi görüyorsa şu an akıllı telefonlarla ekrana dokunarak birçok işlem yapabiliyoruz aslında. Bu bir örnek. Veya DVD alarak alınabilen DVD olarak alınabilen, internetten indirilebilen veya akıllı telefonlardaki uygulamalar üzerinden oynanabilen bu ürünlerde sanal ödeme yöntemleriyle çok kısa sürede akıllı telefonlara, bilgisayarlara, tabletlere indirilerek uygulanabiliyor. Aslında bu da tüketimde dijital teknolojiyi bize gösteriyor. Bir başka tarafı e-ticaret çocuklar. E-ticaret nasıl bir sistem? E-ticaret en sık kullandığımız şeylerden bir tanesi sanal mağazalar aslında. E-mağaza, e-dükkan, e-pazar yeri, internet mağazası, e-ticaret mağazası gibi birçok isimle anılan sanal mağazalar var. Ve basit anlatımıyla tüketicinin alışveriş yaptığı internet web siteleri olarak karşımıza çıkabiliyor. İnternet üzerinden yaptığımız birçok alışverişi buradan yapıyoruz. Peki bunun bir de faydaları neler olabilir? Alışveriş için satış yapılan dükkanlara kadar gidiyorken şu anda günümüzde yaşadığımız sıkıntılı süreçte de aslında buralara gitmemiz çok hoş karşılanmıyorken biz e-ticaretten bu anlamda kolayca faydalanabiliriz. Çünkü artık alışverişlerimizi evimizden yapabiliyoruz. Bu bir faydası bizim için. Bir başka faydası alışveriş yerleri belli bir açılış ve kapanış saatlerine sahip. Ama biz internet üzerinden e-ticaretle alışveriş yaptığımızda sanal mağazalardan 24 saat boyunca alışveriş yapabilme özgürlüğüne sahip oluyoruz. Bir başka faydasını söyleyecek olursak, mağazada sınırlı sayıda ürün görürken biz internet ortamında yaptığımız alışverişlerde binlerce ürüne ulaşabilme imkanı sağlayabiliyoruz. Bir başka örnek, bir ürünün farklı mağazada bir fiyat karşılaştırması yapmamız zorken bunun için birçok AVM'ye gitmemiz gerekiyorken e-ticaret sayesinde çeşitli karşılaştırma siteleri var ve biz bu sitelerle en uygun siteyi bulup oradan istediğimiz ürünü istediğimiz fiyata alabilme şansını elde edebiliyoruz ya da daha uygun fiyata alabilme şansı elde ediyoruz diyebiliriz. Bir başka faydası, mağazada alışveriş yapmak çok vaktimizi alıyorken internet üzerinden yani e-ticaret üzerinden yaptığımız alışverişi daha kısa sürede yapabiliyoruz. Tabii ki bunun bize geliş aşaması biraz uzun sürebilse de. Bir başka, mağazalarda ürün hakkında farklı kişilerin tecrübesini bilmeyebiliriz. Bir ürünü kimin kullandığını, onunla ilgili beğenip beğenmediğiyle ilgili kısımları öğrenemeyebiliyoruz. Ama internet üzerinden bir alışveriş yaptığımızda bazen satıcıyla ilgili ona yapılan yorumlardan, bazen de ürüne yapılan yorumlardan faydalanarak Ürün hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Bu da bizim için e-ticaretin faydaları. Ama tabii faydası olduğu kadar zararları yok mu? Tabii ki bizim için zararları da var. Birazcık da onu konuşalım. Bilgisayarımızda virüs veya sayfa güvenliğinin olmaması durumunda kredi kartı bilgilerimiz başka birilerinin eline geçebilir. Ürünü denemeden ve kalitesini görmeden alışveriş yaptığımız için gelen ürün istediğimiz standartlara sahip olmayabilir. Veya bir kargoya verilmesi ve o kargonun bize ulaşması gibi bir süre var. Biz bir ürünü mağazadan aldığımız zaman çok çabuk bir şekilde elimize ulaştırabiliyorsak da e-ticaretin bir zararıysa bir ürünü alıyoruz. Mesafeden dolayı bir günle 5 gün arasında bize ulaşması gecikebiliyor çocuklar. Bunun dışında ürünün kargoda hasar görme ihtimalini de düşünmek gerekiyor. Kargoda hasar görebiliyor tabii ki. Veya son olarak da sahte alışveriş sitelerinde alışveriş yapmak suretiyle dolandırılabiliyoruz diyebiliriz aslında. Yani bizim için e-ticaretin bir faydalı bir de zararlı kısmı var. Ama genel olarak baktığımızda çocuklar e-ticaret aslında sürekli artış gösteriyor. Ancak tabii ki avantajı olduğu gibi dezavantajları da var. Dikkat etmemiz gereken birçok olay, durum var. Biz güvenli sitelerden alışveriş yapmalıyız. Alışveriş yapacağımız sitenin adresini kendimiz mutlaka yazmalıyız. Şifre ve parola bilgilerimizi kimseyle paylaşmamalıyız alışveriş yaparken internet üzerinden. Şifremizi sanal klavye ile mümkünse girmeliyiz. Ödeme sayfalarının adres çubuklarına dikkat etmeliyiz. 3D yani güvenli alışveriş, 3D Secure dediğimiz güvenli alışveriş olan siteleri mutlaka tercih etmeliyiz. Kart bilgilerimizi doğrudan vermemeliyiz. Bunun yerine sanal kart oluşturmalıyız. İşte biz bu şekilde bu dijital teknolojinin verdiği faydaların zarara dönüşmesinin de belki biraz olsun önüne geçebiliriz çocuklar. Bugün de bu şekilde ünitemizi bitiriyoruz. Yeni üniteye başlayacağız. Daha sonrasında bir sonraki videoda yeni üniteyle birlikte devam edebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen konuyla ilgili tekrarlarınızı yapıp sorularınızı çözmeyi ihmal etmeyin çocuklar.